Ne hoş be. İkisi de çok hoşlar. Hem burada senin dizinin dibindeler.
Değil mi ama?
Paulette nasıl da? Yani tabii de de. E peki söylesene doktor. Hayatın sonuna kadar burada kalmayı mı düşünüyorsun?
Öyle umuyorum. Burada doğdum, burada da oynadım. Burada onunla çok mutluyum. Bizi böyle erkenden bir başımıza. Geçen sefer geldiğimde onunla tanışmıştım değil mi?
Ah, tabii.
Şimdi onun yerini alan bir başkasıyla aynı mutluluğu yaşıyorum. Yani şöyle bir düşünüyorum da kör hale gidip yüzmeyi de bilmiyorum.
İkinci evliliğinden çocuğun olmadı mı?
İki, iki buçuk yıl önce bir oğlumuz oldu. Ama çok yaşamadı. Dört beş aylıkken öldü.
Eşin evde değil mi bugün?
Birazdan gelir. Yüzmeye gitmiş. Kar, kış, yağmur, çamur demeden her gün deniz kenarına iner mutlaka.
Hasta mı peki?
Aslında pek hasta değil miyiz? Ama yine de özellikle son beş yıldır adlandıramadığım bir sinir var üzerinde. Pek bir şey anladığını da söyleyemeyeceğim. Ama suya şöyle bir giriverince yumuşacık deri oluyor.
Evet. Eskiden de öyleydi.
Tabii ki Skoçköken'de öğretmen olduğum zaman da hatırlarsın elbette.
Elbette hatırlıyorum. Genelde papazın evine giderdim. Ama ben onu daha çok deniz fenerine, babasını ziyarete gittiğim zaman görürdüm.
O dönemlerde yaşananların onun üzerinde çok büyük izler bıraktığı muhakkak. Bu kasabada yaşayan insanlar hiçbir zaman unutmadılar onu. O yüzden de ona Denizden Gelen Kadın adını yakıştırdılar.
Öyle mi?
Evet, evet bak ne diyeceğim. Karşılaştığımız zaman eski günlerden bahset. İyi gelir bana.
Bunu düşünmen için bir neden mi var?
Hayır.
Vanger, orada mısın?
Evet canım. İşte benim deniz kızım da geldi.
Ne zaman geldin?
Birkaç dakika önce geldim. Ama eski dostumuza merhaba demeyecek misin?
Geldiniz demek, hoş geldiniz. Umarım geldiğinizde evde bulunmadığım için beni bağışlarsınız.
Ha, hiç önemli değil. Bu tür seremonilerle uğraşmayın lütfen.
Deniz nasıldı, serin miydi?
Serin mi? Nerede? Buranın denizi hiç serin olmaz ki. Hep ılık, hep cansız. Hasta gibi buranın denizinin suyu.
Hasta mı?
Evet, hasta. Ve ben bu suyun insanları da hasta ettiğine inanıyorum.
Buraların çok iğrenç bir
Galiba deniz, denizle aranızda çok özel bir ilişki var Bayan Mete. Ve bütün hayatınız onunla bağlantılı gibi sanki.
Kim bilir? Belki de. Evet, aslında ben de gerçekten öyle olduğunu düşünüyorum. Ama şuraya bir bakın. Kızlar sizin onurunuza buraları süslerken ne kadar keyif almışlar, görüyor musunuz?
Hmm, evet, özür dilerim ama benim
Bütün bunlar gerçekten benim için mi?
Evet, evimizi her gün bu şekilde donatmadığımızdan emin olabilirsiniz. Uf, burası ne kadar bunaltıcı böyle. Böyle gelin. En azından burada biraz hava var.
Gerçekten burası daha serin gibi.
Hayır, hayır. Biraz önce söylediğim olmadı. Sandalyeyi çekiyorsun, oraya geçiyorsun. Birbirinizi kapatıyorsunuz. Evet, yani evet. Hüseyin biraz daha yanaş. Daha samimi olsun. Ha, evet.
E iyi de hayatım, kısa bir süreliğine misafirimizle ilgilenebilirsin değil mi?
İşin mi var?
Evet, aşağıya muayeneye inmem gerekiyor. Sonra da üzerimi değiştireceğim. Ama uzun sürmez.
Acele etmenize gerek yok doktorcuğum. Biz eşinizle bir şekilde vakit geçiririz nasıl olsa.
Ah tabii, bundan eminim. Neyse, birazdan görüşürüz.
Siz de burada oturmanın daha keyifli olduğunu düşünmüyor musunuz?
Evet, şimdi daha iyi.
Buraya Elida'nın çardağı diyorlar. Çünkü ben düzenledim. Aslında Vangel benim için düzenledi.
Genelde burada mı oturursunuz?
Evet, vaktimin çoğunu burada geçiriyorum.
Kızlarla birlikte herhalde.
Hayır, kızlar genelde verandada oturmayı tercih ediyor.
Peki ya Wengel?
Ah, Vangel ikisi arasında mekik dokur. Bazen benim yanımda, bazen de kızlarının.
Peki öyle olması sizin tercihiniz mi?
Özellikle partilerde bu düzenleme daha çok rahatlık sağlıyor. Gördüğün gibi buradan karşı tarafla rahatlıkla konuşabiliyorsun. Tabii konuşacak bir şeyin varsa.
En son sizin oradan geçtiğimde İskoç dükkanın arkasından geldim. Ee, çok uzun zaman oldu.
Neredeyse on yıl geçmiş sizinle beraber olmayalı.
Evet, o kadar olmuştur herhalde. Fakat seni deniz fenerinin oralarda düşündüğümde papaz sana kafir derdi. Çünkü babanın sana bir Hristiyana yakışmayacak bir isim verdiğini düşünüyordu. Eski bir geminin adını vermişti sana.
<laughs> Ne varsa bunda.
Buraya tekrar döndüğümde seni Vangel'in karısı olarak göreceğim aklımın ucundan geçmezdi.